Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealim ve Sünnetin Nebeviye hadisin dersine devam. Bab nüzulul Kur'an ala seb'ati ahrufin. Kur'an kaç harf üzerine nazil olmuş? 7 diyor. 7 Arapçada çok manasına da gelir ha. Kur'an'da da 70 mana çoktur. Belli sayı demek değildir. Sırf Kur'an 7 harf üzerinde nazil oldu bu hadisi hatırlıyorsunuz, meşhur hadis ha. Çoğu insanlar mana vermemiş. Kaç ihtilaf olmuş siz söyleyin? 40. Sen 4 mü dedin? An İbni Abbas enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akrani Cibril ala harfin. Cibril bana ders verdi. Allah Resulü dedi feraca'tu, bir daha gittim. Felem ezel estezid yeziduni hatta intaha ila seb'ati ahruf. 7 tane harfa kadar bana Kur'an dersi verdi. Bu kıraat-ı seb'a değil ha. Kıraat-ı seb'a içtihadidir. Yani ulemaların ittifak ettiği tahlillerdir. Seb'ate ahrufin kıraat-ı seb'a diyen adam kesin yanlış yapmıştır. Bazıları da seb'ate ahrufin seb'ate logatin almışlar. Burası da doğru bir söz değildir, kavi değildir. Arapların 7 kabilesi Kur'an'ın içine mündemiştir. Kureyş lügatı önde. Hayır. Bu bir iddiadır. Kaç ihtilaf? 40'a yakın delil getirmişler. Değişik görüş. Tahkiki ve racih görüş ne hocam? Gaye bu. Allah Resulü dediğim Cibril bana ders verdi. Ben de fazla ver, genişletir. Ta 7 ahruf ne demek? Evcuh demektir. Ben onları görmüşüm Kur'an'da. Hazreti Osman Kur'an'ı nüshalendirirken Ebu Bekir Sıddık'tan sonra öyle değil. Bir Allah Resulü döneminde Kur'an cem edildi. Sonra Ebu Bekir Sıddık Hazreti Ömer'le cem etti, Zeyd bin Sabit'le. Üçüncü merhale İmam Osman, Resmül Osmani diyorlar ha. Resmül Osmani. O 7 orada var. Hocam 7 nasıl olur? Hazreti Osman nasıl 7 Kur'an'da bıraktı? Önemli bir mesele ha. Zira mesela bazen ta'lemun okuyor, bazen ya'lemun okuyor.
Kur'an'ın hiçbir ayete değil bu 7. Yani Türkçesi değişik. Hatta ben 7 genel fazla. Fazla kıraat manasına da gelir ha. Mesela li emanatihim cem'e gelmiş bir kıraatte nasıl? Li emanetihim mesela. Bir yerde sırat, bir yerde zirat, bir yerde sirat. Ya hocam nasıl Osman nasıl bunu yazar? İşte bu inceliği bil. Hazreti Osman Hafsa'ya verdiği o nüshalar var ya başka yerlerde gönderirken noktaları koymamış. Mesela ya'lemunun yesi yok. Ta'lemu da okuyabilirdin. Bak böyle ikisi de olur öyle değil. Cem' şekli de olabilir. Tesni şekil de olabilir. Müfred şekil de olabilir. İşte kıraati yani huruf-i seb'a bu. Seb'a tahruf. Hocam ya bu harfleri, bu tesni cem'leri Hazreti Osman'ya kim yaptı? Noktaları kim koydu? Haccac yaptı. Dolayısıyla bu ahruf-i seb'a Hazreti Osman'ın resmi Osmani'de mündemiştir. Bunun üzerine Mevdudi çok detaylı konuşur. Kesin kesin kalkıp da ahruf-i seb'a, seb'atul lugat demeniz büyük bir yanlışlıktır. Şimdi seb'atul lugat sonradan çıkan şeyler ile değil. Devam edeceğim. An Ömer ibn-i Hattab. Semi'tu Hişam bin Hakim bin Hizam yakra'u suretul Furkan. Şimdiki bizim dersimiz ala gayri ma akra'uha. Ben ayrı okudum Furkan'ı, o ayrı okuyor. İşte Acemler İslam'da yayıldı, birbirini tekfir edebilirler ha. Hazreti Osman onun için topladı. Kana Resulullah ekre'eniha. Resulullah'ın yanında ders okudum. Hazreti Ömer kimin talebesi? Allah Resulü'nün talebesi. Darül Erkam Medresesi'nin talebesi. Kittu ene acele aleyhi. Kittu yaklaştım ben ona saldırırdım diyor. Ömer bir heybetli. Sümme emheltu hatta insaraf. Karışmadım, mühlet verdim. Sümme lebbebtuhu bi ridaihi. Lebbebtuhu yani aldım. Kürküyle beraber yanıma aldım. O baba git Ömer. Hele gel dedi. Sen nasıl Kur'an'ı böyle okuyorsun? Citu bi Resulullah'ın yanına getirdim. Hişam bin Hakimi ha. Kultu inni semi'tu haza yakra'u ala gayri ma akra'teniha. Allah Resulü ben dedi Kur'an'ı böyle okudum, tam tersine okuyor bu hakim.
Hişam bin Hakim var ya. Kale ersilhu ya Ömer. Sen onu çok böyle kürküyle beraber almış, zorla getirmiş ya. Önce bir adamı bırak. Kale lehu ikra fekara'a, bizim Hişam bin Hakim okudu. Ala gayri ma akrarteni. Hakeza unzilet. Bu da doğru dedi. Sen anladın? Ahruf-i seb'a bu demek ha. Ama yanlış mana verme. Ahruf-i seb'a hep bir yerde olmaz. Tef'alun, yef'alun. Birisi tef'alun cem okumuş. Öteki kıraat yef'alu okuyor. Emanatihim okuyor. Birisi emane müfred okuyor. Böyle değişik yerlerde de olduğu anda alimler zaten kıraati bu vucuhleri, vucuh de, kıraat deme, vucuh. Hakeza unzilet dedi. Fakra'u minhuma teyesser ayeti var. 7 harfin, 7 vecihin üzerinde geniş bir Kur'an okumuşlar. Değerli kardeşlerim, ya Übey ırsil ileyye ikrel Kur'an, en ikra'il Kur'an ala harfin radettu iley, en hevvin ala ümmeti radde ileyye sani, ikra'u ala harfin radettu ileyye, en hevvin ala ümmeti. Yani Allah Resulü aleyhissalatu vesselam resmen bir kıraat, bir vecihle değil, çok vucuhlerle Kur'an okuması, geniş tutması normaldir. Olmuştur. Recada bulunmuştur. Übey bin Ka'b'ın kâle lakiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril. Sahabelerin hocası Peygamber aleyhissalatu vesselam. Peygamberin hocası Cibril-i Emin aleyhisselam. Onun hocası Allah Celle Celaluhu. Kâle ya Cibril inni bu'istu ila ümme ümmiyyin. Okumamış bir topluma gönderildim. Minhumul acuz ihtiyar var. Şeyhul kebir, gulam, cariye ve racul lezi lem yakra kitaben kat. Hiç okumamış adamlar. Kale ya Muhammed innel Kur'an unzile ala seb'ati ahruf. Ben niçin bunun üzerine duracağım? Bak üç şey üzerine durun, araştırın. Cem'ül Kur'an, Nüsehul Kur'an, ahruf-i seb'a. Niçin? Ateistler, deistler bunu çok velvele yaparlar. Cevabını iyi bilmezsen alta kalırsın.
An Ebi Cuheym bin Haris raculeyn ihtelafa fi ayeti minel Kur'an. Kala haza telakkaytu min Resul. Kala la telakkaytu min. İki kişi ayrı ayrı Resulullah'a ayrı ders aldığını söylediler ve birbirine giriştiler. Se'elan Nebi Resulullah'ın yanına geldiler aleyhissalatu vesselama. Kâle el Kur'anu yukra ala seb'ati ahrufin. Kur'an'ın 7 tane veci vardır. Fela tumaru fil Kur'an'da miraya girmeyin. Cedele girmeyin. Fe inne miraen fil Kur'ani kufrun. Bak şu anda asrımızda var ha, mira yaparlar. Şu sizin ayet böyle diyor, ateistler diyor, bu ayet böyle diyor, ateistler diyor, malcılar, modernistler. Herkes kendine göre Kur'an'ı miraya çevirmiş ya. Ehliyle konuşacaksın. Bak şu anda Türkiye'de 300'den fazla meal vardır. 150'si hiç Arapça okumamış. Meal yazmış. İnanıyorsunuz öyle değil. Gidin araştırın. Var. Bir de geri kalanlar da internette çıkar, mira yapar. O ayete öyle mana verir, bu öyle mana verir, bu öyle mana verir. Sonra birbirine girişiyorlar. Fikirler, tartışmalar, acayip garayip işler çıkıyor. Son cümleye bak. An Übey bin Ka'b. Karatu ayeten kare İbn Mesud hilafeha. Benle İbn Mesud, Abdullah bir ayeti değişik değişik okuduk. Eteytün Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. Kultu elem tukri'ni ayet keza ve keza. Kale bela. Sana doğru ders verdim. Allah Resulü durmadan ders veriyor ha. Kale İbn Mesud elem tukri'iha keza ve keza. Bana da böyle demedin ya Resulallah. Kale bela. Seninki de doğru. Kilahuma muhsinun mucmil dedi. Güzel vücuhlerdir. Kultu lev daraba sadri. Allah Resulü bazen böyle göğüslere vuruyordu. Ha, böyle vuruyor. İmanın yerleşmesi için bir tavırdır. Bazen de beline vuruyor. Genelde göğüslerine vuruyor. Kale ya Übey bin Ka'b inni ukri'tukel Kur'an. Sana Kur'an ders verdim. Kile li ala harfin ev ala harfeyn. Kale el melekul lezi ma'i ala harfeyn. İki harf. Melek dedi. Kultu ala harfeyn. Ala selase. Kultu ala selase. Demek Cibril-i Emin Allah Resulü bir demiş, bir iki yap, üç yap. Hatta belaga seb'ate ahrufun 7 tane vücuh Kur'an'da sabittir. Leyse minha illa şafin kafin, hepsi de doğrudur. Şafi kafi. İn kulte gafuran rahimen ev kulte semi'an alimen ev alimen semi'an fallahu kezalik ma lem taktim ayete azabir rahme ayete rahme bi azab. Şimdi ayeti azabir rahmette bitirmez Kur'an.
Hatırlıyorsunuz. Esma'i diyor ki Kabe'nin kenarındaydım. İmam Şafii'nin arkadaşlarından belagette zirveye çıkmış birisi. Ve sariku ve sarikatu fakta'u eydiyehuma arkında vallahu gafurur rahim okudu. <laughs> Arabi birisi kenarda dedi bu Kur'an değildir. Allah'ın kelamı da olamaz dedi. Hem el kesiyor hem de gafurur rahim mi diyorsun dedi. Bu dedi sonu önü birbirini tutmadı. Dedi Kur'an'ı getirdiler. Alimun Hakim çıktı. He? Ne anladınız değerli kardeşim? Arabi bile belagatle anladı ki hocalar yanlış okuyor. Öyle değil. An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem unzilel Kur'an ala seb'ati ahrufin vel mirafil Kur'ani küfrun selase merrat dedi ha. Kur'an'ın 7 tane vecihi vardır. Kur'an'da mira, cedel, delilsiz konuşma manası ha. Ma araftu minu fa'melu bihi. Kur'an'da bildiğin şeyle amel edin. Ma cehiltu min ruddu ila alimihi, alime sorun. Feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Haddinizi bilin. Kur'an'ı ameliyat etmeyin. Kendinize göre işkembe-i kubra kafayı sonra göre mana vermeyin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.